Buyurun.
Merhaba, biz Kırcağız Ortaokulu'ndan yedinci sınıflar olarak geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Projemiz hakkında size bilgi alacağız. Projemizin adı unutulan meslekler hakkında soru soruyoruz.
Tamam, buyurun.
Hemen soru sorayım.
Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. İsmim Mehmet Dönmez. Ulaş köyünde ikamet ediyorum. on bir kilometre Milas'a uzaklıkta. Ören yol üzerinde. otuz sekiz yıldan bu yana da bu işi idame ettiriyorum. Yani. Anladın mı?
Evet.
Buyurun.
Ee, Milas halılarında en çok kullanılan ip türü nedir?
Milas halılarının en çok kullanılan ip, şöyle şey yapalım. Numara olarak mı, katalog numarası olarak mı şey yapalım? Yoksa misal şu kiremit kırmızısı, şu al kırmızısı, misal şu turkuaz yeşili. Anladınız mı?
Evet.
Bu halılar bizim e, Milas halılarının ana temeli. Çözgümüz unu keza.
Evet.
Siyah, beyaz, argeç aynısı. Yani Milas halısının temeli bunlar yani. Şunu göl kızılı olarak kullanıyoruz. Şunu suluk, suluk dediğimiz. İstesem şurada bir halı çıkarayım diye şey yapacak mısınız? Hiza edeyim mi?
Şöyle çekeyim ben.
Hadi bakayım.
Ha, ondan sonra sen sor, ben tam ondan sonra.
Gençler oturun bakayım siz. Bak. Bu halı mihraplı. Şu mihraptır hocanım. Belki biliyorsunuzdur bilmiyorum ama bu bak şu mihraptır. Bu en eski şey örneğimiz. Ee, Tabukalı Cafer derler buna. Tabukalı Cafer olarak geçer bu. Yani bu halı en aşağıdan e, kırk beş elli yıllık var. Çünkü son zamanlarda şu Tabakalı Cafer dokunmuyor. Genelde Ada Milas, Gemici suyu, Ladik örnekleri var. Bu eski örneklerimiz yani atalarımızdan gelen bir örnek. Bu ladik yani. Mihraplı dediğimiz şey halı. Yani bak şu sarı. Sarımız. İşte zemin olarak bak. Bana bak. Bak zemin olarak sarımız. Şu da göl kızılımız, gölümüz. İşte şunlar ufak su. Çeltik dediğimiz suları bu. Halının suları. Bu anı suyu. Tek sulu bir çıngılı Cafer halısı bu. Tamam mı?
Tamam.
Yani halılarımız bu.
Nasıl
Sorun
Ha, ipleri nereden temin ediyorsunuz?
Isparta.
Isparta'dan.
Evet, Isparta.
İplerin renklendirmesine hangi şeyleri tercih ediyorsunuz? Yani nasıl renklendiriyorsunuz?
Misal Milas halısının bir fabrika biliyor bizim Milas halının hangi rengin gittiğini bildiği için biz katalogda misal bu yüz altı, şu yüz dokuz, şu yüz on katalog üzerini veriyoruz biz. Tamam mı? Ben sizi kiremit kırmızısı dedim ama ben bunu kiremit kırmızısı olarak vermiyorum Isparta'ya. Diyorum ki yüz altı numaradan diyorum benim beş yüz kilo yapıver.
Nasıl renklendiriyorsunuz?
O fabrika, fabrika yapıyor ona.
Artık fabrika işi. Ama eskiden tabii nasıl oluyor?
Tamam.
Ha eskiden e, misal ağaçlardan olan bir şey. Cevizden ceviz rengi çıkıyor. Misal ne diyeyim sana ceviz rengi sanki?
Şu biraz benziyor.
Şu, evet, evet. Bu. Ondan sonra narpızdan şu çıkıyor bak, narpız yeşili. Şu narpız yeşili. Narpız dediğimiz ne biliyor musun? Bir bitki yani. Yani bir bitki o çıkıyor. Ondan sonra hayıttan hayıt yeşilimiz. Ha şu bak.
Şu
Evet, hayıt yeşili dediğimiz bu. Ondan sonra cevizin bak bir açığı var. Şu ceviz. Bir de şu koyusu var bak.
kapalı.
Ha. O biraz da koyusu. Onun içine bir tane daha renk katıyor bayanlarımız ama onu tam bilmiyorum. O koyulaştırmak için bir tane daha renk var ama hangi bitkiden olduğunu onu kesin şey yapmıyorum.
Bunlar halılarda kullanılan ipler değil mi?
Tabii canım, halılar bunlar. Halılar bunlar.
Bu ipler nasıl elde ediliyor?
Koyun tüyünden fabrika işi yapıyor. İçini e, biraz tabii katkı katıyor. Boya tutması için elyaf mı katıyor bilmiyorum. Elyaf olması lazım. Merhaba hocam. Elyaf katıyorlar. E, oradan temin oluyor yani.
Siz hep böyle iplik alıp satıyordunuz.
Evet, otuz sekiz yıl oldu bu işi başlayalım. otuz sekiz yıldan beri bu işi yapıyorum yani. Ben bıraksam bu kültür biter.
Evet.
Yok, başka yok.
Başka hiç kimse yok.
Evet, yok. Biz de onu bitirmemek için direniyoruz ama çok da ahım şahım bir ip alan yok. Çünkü günümüzde gençlik yapmıyor buna. Bunu şu andaki altmış beş yetmiş yaş arasında olan bayanlarımız yapıyor. Böyle yirmi yaşında, on beş yaşında bunlar bitti. Bunlar yapmıyor. Onlar elinde telefon, affedersin. Yani <laughs> ondan beraber şey yapıyorlar yani.
Maalesef.
Aslında kültürümüz ölmemesi lazım.
Bize röportaj
Bak bunu çok güzel ben e, kaç seferden beri Reşit Bey'e söylüyorum. Misal şeye. Halk Eğitim Müdürü Ali, Ali Bey de. Ali bizim köyden evlidir. Hatta benim hanımla iş oldu. Yanından bacana kız artık. Bunu söyledim. Bunu ölmemesi için direnmemiz lazım. Çünkü bu kültürümüz çok güzel bir kültür bu. Ama benden sonra bu işi yapan tahmin etmiyorum. Zaten fabrika yok. Kapandı hepsi. Isparta'da fabrika yok. Bizim hatırımız için açıveriyor adam, yapıveriyor. Yoksa yok yani. Yani otuz sekiz yılın bir hatırı var. Onun için yapıveriyor adam. Yoksa yok.
Ee, bize röportaj verdiğiniz için teşekkür ederiz.
Ne demek yani? Her zaman. Her zaman yanınızdayım.
Kolay gelsin.
Ha, sağ olun, teşekkür ederim. Hadi siz de bu işi özenin yani, tamam mı?
Tamam.
Bu kültürdür bu. Hocanız da iyi anlatmıştır. Bu kültür yani, Milas'ın bir kültürü bu. Misal e, her yerin bir kültürü var. Kütahya Simav'ın halısı var. Ama Milas'ın halısı olması gerekmiyor mu?
Hmm, evet, gerekiyor.
Değil mi? Evet.
Ya bunu tanıtmak gerekiyor.
Evet, tabii reklam, patent alınması lazım bu halıya. Aldı.
Evet.
Şu anda şey, Reşit Bey aldı tahminim.
Aha, coğrafi işaretliymiş.
Evet, evet, tescillendi yani.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet.
Evet. Çünkü Mila, e, Burdur, Bucak'ta bizim Milas'ın örnekleri dokuyorlar.
Evet.
Hekim düğüm değil. Bizim Milas'ın hekim düğümü hiçbir yere benzemez.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek hocam?